Mecnun. Mecnun. Mecnun.
Yuh ama arkadaş, adam buz gibi penaltıyı yedi be. Gol olurdu o. Gol olurdu, adam gidiyordu orada. Nasıl görmüyorsun?
Gol mü olurdu? Ya futbol muhabbeti yapmayalım lütfen.
Muhabbet ne ara geldi oraya ya?
Ya bir yere gelmedi çünkü biz buraya oturduğumuzdan beri daha hiç sohbet etmeye başlamadık.
Harbiden mi?
Sen çayla oynuyorsun. Bir de kafanda bir şeyler düşünüyorsun.
Ya çok özür dilerim. Kafam çok karman çorman, çok dağınık durumdayım. Canım çok sıkkın ya.
Ya tamam canın sıkkın olabilir de... Yani aradan o kadar zaman geçti. Unut artık.
Ya ne bileyim ben, çok koyuyor insana sonuçta işte. En çok da ne koyuyor biliyor musun? Seni böyle yarı yolda bırakıp gitmesi koyuyor. Yani her şeyi yapıyorsun onun için. Sevdiğini söylüyorsun. Her şeyi yapmaya hazırsın. Onun uğruna her şeyi yapabileceğini söylüyorsun. Yapıyorsun da. Ama o çekip gidiyor.
Sen ona sevdiğini söylüyorsun ve o çekip gidiyor öyle mi? Ya sen daha fazla kafanı takma. Yani sonuç olarak insan hayatta her zaman mutlu olamaz. Yani arada üzülmemiz de gerekiyor. Yani geceyle gündüz gibi düşün bunu. Hani bazen böyle karanlık olacak, acı çekeceğiz ki mutlu olduğumuz zamanların keyfini daha çok çıkaralım değil mi? Ama yani sen sadece yalnız olmadığını bil. Çünkü ben senin arkadaşın olarak senin her zaman yanında olacağım. Yani bir şeye ihtiyacın olursa beni arayabilirsin. Hiç çekinmeden ben her zaman senin yanında olacağım.
He, arkadaşın.
He.
Ha. Ve bunu söylerken elini tut tutuyor.
He. Ne oluyor ki ya?
<laughs>
Mecnun biz de senin arkadaşınız ama hiç elini tutmuyoruz ya farkındaysan durup dururken.
Hiç. Ben de, ben de görmedim.
Abi ama yani kız orada bana destek ma maksatlı elimi tuttu yani.
He.
Otur, ha, tabii abi yani benim problemlerim, sıkıntılarım var.
Öyle desene, ben öyle anlamadım, özür dilerim. Tamam o zaman biz bundan sonra hep el ele dolaşalım ya Yavuz. Destek olalım birbirimize.
Evet abi.
Öyle mi yapsak acaba?
Tabii tabii.
Gel. Desteğim şu an mesela.
Bu ne oluyor ki şimdi yani? Bunu niye yapıyorsun?
Arkadaşım.
Ben diyorum orada gerçekten bir derdim vardı, sıkıntım vardı, destek ol. Ne bu düğün başı gibi tepemde?
Gel.
Allah aşkına niye?
Tamam Mecnun ama bir saniye şimdi madem öyle biz, biz de el ele gezelim.
Tamam. Tamam. Bir arkadaş, arkadaş.
Abi ama bak vallahi beni hiç ciddiye almıyorsunuz. Kız beni... Abi ama bu okşuyor elimi.
Arkadaşım.
Aa!
Arkadaşım.
Böyle arkadaş olmaz olsun ama. Abi kız beni terk etti diyorum.
Şu an.
Niye beni ciddiye almıyorsunuz ya? Bir parça alsanız mı?
Ya ar arkadaş sen kendini ciddiye alıyor musun? Biz seni ciddiye alalım. Sen Sedef sana postayı koyuyor. Hop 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 hop. Şirin'in kucağına attın kendini.
Yuh ama o nasıl laf ya? Öyle laf edilir mi hiç ya?
Öyle.
Dediğin laf Edilir mi öyle laf ya?
E tabii Sedef gittiğinden beri Şirin'e çok bir yakınsın gibi görüyorum ben de galiba.
Abi, abim, kız arkadaşım.
E tamam işte niye?
E tamam oğlum.
E, oh, şunu söyle, canımı ye.
Arkadaş onu söylesene sen deminden beri niye inkar ediyorsun? E tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Neyi tebrik ediyorsun?
Tebrik ederiz.
Oğlum sen neyden çekindik ki yani? Biz, biz yani seni yadırgayacağız, senin yüzüne vuracağız, biz senin tutarsızlıklarına dalga geçeceğiz, biz seni gücendireceğiz, biz öyle insanlar mıyız? E, tamam öyleyse ömür boyu mutluluklar.
Evet.
Yani tebrik ediyorum, gel benim güzel kardeşim.
Ne güzel inşallah.
Tövbe estağfurullah abi.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Bak hayır. Kız virgül arkadaşım. Kız arka, kız arkadaşım değil. Kız arkadaşım.
E tamam Allah tamamını erdirsin.
Allah'ım ya Rabbim yani. Hayır. E, oku baban gibi eşek olma.
He biliyorum.
Oku baban gibi eşek olma.
Ha.
Tamam onu biliyorum, anladım.
Anladın, anladın mı?
Biliyorum, biliyorum, onu biliyorum.
Kalıp o. Ne an biliyor da anlamış
Ha.
Kalıplarını.
gibi durmuyorsun pek.
Tamam anladım, onu anladım.
Ya.
Şey gibi o zaman o. Sinemada böyle el ele tutuşmak gibi değil de
Ha?
altılı kuponu yatırmak gibi.
He iyi.
Mi?
Yani.
İyi o zaman Yener'le on bir de oyna. on ikisi de çıkmış onun. Ondan oynayın Yener'le on bir diye. Allah'ım ya Rabbim ya Mecnun, bu kız daha düne kadar senin için ismini değiştirmedi mi yavrum? Sen şimdi hiç onunla arkadaş olunur muymuş ya öyle insanlar?
Abi ama ama nasıl bir şey var biliyor musun? Biz mesela sabah konuşmak için buluştuk değil mi?
Nasıl?
Gece benim yaşadığım sıkıntıları bana anlatıyor ya. Mesela ve o an ne duymak istiyorsan bana onu anlatıyor ya bu kız.
E, Me- Mecnun bütün gece uykusunda annesini sayıkladı.
Ya annesini özledi demek, baksana.
Ha, yo yo yo. Yaprak sarmasını özlemiş, zeytinyağlı yaprak sarması. Ya anneciğim sen bana ne güzel zeytinyağlı yaprak sarması yapardın dedi. Sen gittiğinden beri hiç yiyemedim dedi. Onu sayıkladı.
İşte bu.
Zeytinyağlı sarma.
E, tamam değil mi? Artık anlaştık değil mi? İstediğimi yapacaksınız değil mi? Ha? E, beni öl- öldürmeyeceksiniz değil mi? Öldürüp gidip bir yerlere atmayacaksınız değil mi? E, bak öyle yaparsanız bir daha hiçbir şey anlatmam size.
Tamam, tamam, tamam uzatma. Bugün ne istiyorsun söyle bakayım.
Zeytinyağlı dedeciğim, sen hiç merak etme. Sen ne istiyorsan yapacağız bundan sonra sana.
Canım ne gerek vardı arabaya filan? Pazar iki sokak aşağıda, hemen gider gelirdim.
Olur mu sultanım? E, ayrıca e, seninle sosyete pazarlarına da gideceğiz. E, buyurun ben alayım onu. Buyurun.
Şu düştüğümüz duruma bak. Araba bile gitti elimizden. Umarım sonunda bu çektiklerimize değer.
Siz hiç merak etmeyin. Yani Mecnun nereye bakarsa artık beni görecek. Ve zamanla da ben ona değil o bana gelmiş olacak. Yani ben bu saatten sonra Mecnun'u asla elimden kaçırmam.
Aferin. İşte böyle kararlı olacaksın. Ne istediğini bilen insan her zaman başarır.
Ee, biz ne yapacağız böyle? Akşama kadar burada ayakta bekleyecek miyiz? Bir yer yok mu? Bir gidip satranç falan oynasaydık ha?
İyi olabilirdi ama benim hemen eve gidip sarma yapmam lazım. Nasıl yapılacağını da bilmiyorum. Siz biliyor musunuz sarma nasıl yapılır?
Saracaksın. Eve mi gideceksin?
Hı.
Keşke önce seni bıraksaydım.
Yok ya şey ben şuradan otobüse binip giderim.
Otobüs deme bana, otobüs deme bana. Yani o... Yapma, beni üzme, beni ağlatma, yapma diyorum. Yani otobüste giden insanları görünce üzüntüden üç gün uyuyamıyorum. Anca dördüncü gün sabaha karşı işte sızıyorum falan da yani öyle yani o derece yani.
E yani otobüs konusunda eğer bu kadar dertliyseniz bence siz de arabanızı satın ve toplu taşıma araçlarını kullanın. Hem zaten böylece dünyadaki benzin tüketimini birazcık daha azaltmış olursunuz. Yani çünkü eğer dünyadaki benzin...
Bak üzüntümden senin ne dediğini bile duyamıyorum. Ben gidiyorum, hadi Allah'a ısmarladık.
Ben nasıl otobüse bineceğim ya? Param da yok. Yürüyeyim bari.